Merhaba arkadaşlar. Bugün bir meydan okuma yarışındayız. Challenge yapacağız. Arzu Hanım şu an sesi kısık olduğu için challenge diyemeyecek. <laughs>
Diyorum. Challenge.
Diyemiyor, yazık.
<laughs>
Neyse. Ee, döner yeme yarışı. Rakiplerim iddialılar ama ben daha iddialıyım. Aşağıya yorum yapabilirsiniz kim kazanacak diye. Ee, bana tabii ki şey yapabilirsiniz, destek verebilirsiniz.
Diyeti bozduk.
Bunlar diyetteydi, diyeti bozdular.
Şu an Evet.
<laughs> İddia da iki tane çikolatamız var. Kim kazanırsa ikisini de alıp yiyecek. Bunlar çikolatayı çok seviyor. Ben daha çok seviyorum ama yani iddia için bakalım ne yapacağız, göreceğiz.
Göreceğiz.
Başlıyor muyuz?
Başlamıştır.
Hmm.
Al Tuğba.
Ne yapıyorsun?
İnanamıyorum.
Hmm, hmm.
Allah belanı vermiyor Tuğba. Tık tık tık. Onlar geç.
Resmen tutmayacak.
Tuğba, mouse'dan senin ağzına sokuyorlar ki sen tez bitirme diye.
Hmm. Hmm. Hmm.
Fatoş, kalleşlik yapma.
Yok ama.
İrem sen ne alemdesin? Hadi tıkın kızlar tıkın. Tuğba turşudan da al, mis gibi bak. Oh. Afiyet olsun kuzum.
Hmm.
Bunlar mıy mıy mıy.
Hmm. İki.
Tuğba yarısını bitirdin mi sen onun?
Sadece. Hmm.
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 İrem Hanım. Nasıl gidiyor yarışma?
Konuşamıyor. <laughs> Oturdu.
Fatoş Hanım.
Ben Tuğba'yı yedirmekle meşgulüm ama yemiyor ki kazanamasın diye.
Tuğba sen onlara bakma, hemen ye.
Bakmıyorum.
Se- favorim sensin.
Beni destekleyin.
Seni destekliyorum. Arkadaşlar favoriniz kimse yazın. Video bitmeden yazın.
yedi yüz yetmiş yedi yollasınlar.
<laughs>
<laughs> Tuğba yaz yolla.
Tuğba bak şu kadarcık kaldı. Bitirmezsen bozuşuruz.
Hı.
Bitti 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 çabuk. Şu kadarcık kaldı arkadaşlar.
Tuğba gerçekten yazıklar olsun. Bunlarınki bu kadar mı kaldı?
Bu. Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Benim de sesim horoz gibi. Vek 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 yapıyorum. Sesim kısılmış arkadaşlar. Yaptığım drajeden yedim birazcık, bugün iyiyim ama. Gene de
Ha gayret Tuğba, bitti bizimki. Bitti. Bitti.
Nasıl bitirdiniz lan?
Tuğba sana hile yaptılar kızım.
Nasıl hile yaptılar?
Çıkarın yarılarını. Tuğba kazandı.
Çikolata yedim.
Aynen.
Böyle diyorum. Nasıl bitirdiler? Ne olacaktınız? Bir üçkağıtçılar sizi. Yok acı biber kız yiyemem. Çok fenalar. Beni kandırdılar. Ne çikolata?
Kanmasaydım.
Dedim bunlar hangi yedi?
Vallahi ben de fark etmedim. Daha sonra işte gördüm yandan.
Baştan fark edenler yazsın. Ben mi görmedim sadece?
Ben fark etmedim, gerçekten etmedim.
Nasıl yediler?
Dedim höst bunlar nasıl yedi?
Sağ ol canım.
Tuğba çikolatanı şimdi şunların gözüne soka soka ye bebeğim.
Hemen yiyorum.
Ye. Şunun, şunların gözüne soka soka ye.
Gofret yetmemişti paraya.
Sesini duy, kokusunu al.
Çok çikolata istemişler.
Diyetteyim, diyette, diyette gitti.
Ben de bak, bu da senin için yiyorum.
Bu daha sağlıklı.
Yiyen geliyor, yemiyor.
Bence de. Sanki siz rejim yapacağınızda beş yüz yıl mı yaşayacağınız?
Ama üstüne bir acı biber ye.
Ben acı biber yiyorum ki.
Değil mi Tuğba?
Hı.
Herkes beş yüz yıl yaşamayacak.
Tabii.
Herkes ortalama yüz yıl inşallah o da. <laughs>
İnşallah. Bana diyorlar ki o size gider bu.
Vallahi obez çok var yaşayan. Ben de şişmanım. Sloganımız neydi Tuğba?
Değil mi?
Tuğba'cığım sloganımızı tekrar söyle. İnsanlar hep duysun.
Tabii ki söylemez miyim? Challenge dermişim.
Challenge diyemiyorum.
<laughs> Diyemiyor valla. Arkadaşlar yemek yapmayı da yemek yemeyi de çok seviyoruz.
Ye.
Yiyeceğim şimdi.
Ye.
Sonra yerim, dur çekim değil. Ondan sonra cema.
Çocuk çekimde.
Ya ne diyeceğimi unutturdun ya. Bunlar var ya sabotajcı.
Aa, çalmış çikolatanı.
Çikolata çalmış. Neyse.
Dövüşme dövüşme, ben sana alırım yavrum.
Neyse sonra dövüşürüm. Ayıp olmasın. Ee, izleyen izleyicilerimize. Yemek yapmayı da yemeği de çok seviyoruz.
He.
Ben en çok yemek yemeyi seviyorum. Arzum da yemek yapmayı çok seviyor.
Aynen.
Vay canına.
Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor.
Yiyen de ölüyor, yemeyen de.
Öpüyorum sizi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Alta iyi ya da kötü yorum yaparsanız seviniriz ama kalp korku olmasın.
Bir de arkadaşlarınızı da abone edin.
Ne olur bak Arzu'nun çok güzel söyledi. Ay minnoş kediler var ya.
Aynen.
Arkadaşlarınızla abone edin.
Ne olur Tuğba'ya abone olun. Tuğba'nın T V
Ne olur ne olur.
Yazık.
kanalına.
Bak o kadar kısık sesle.
Yazık Tuğba'ya.
Dış sesin sesi kısıldı.
Oy kuzum.
Dış ses. Evet dış ses. Yalnız dış ses diyoruz hem Arzu Hanım diyoruz. Neyse. Sizleri öpüyoruz. Sizleri kocaman seviyoruz. Sizler de bizi sevdiğinizi göstermek için videomuzun sonuna kadar. Zaten sonunu izlemiş olmanız lazım ki bunu <laughs> söylüyorum.
Arzu abla, daha
Bence merak eden
He.
önceki videomuzdaki yorumlarda sizin de ekranda olmanızı istiyorlar.
izler zaten.
Evet ama ben şimdi dış sesim ve dış sesler geri planda olur. Ne yapayım?
Ama seni biliyorlar.
Olsun, bilmeyenlere gizemli. Aa, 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 aa. Vallahi aldı, vallahi aldı, gidiyor.
Neyse.
İrem, kaybettin çikolatayı.
Kola içeyim bari.
İç iç bence de. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Tuğba, yine mi yiyorsun sen?
Yok. Kenarı toparlıyordum.
Kenarı mı toparlıyorsun? Kuru iftira. Arkadaşlar bakın.
E bırakın doymamış belki yesin.
Doymadım. Yemeyeyim mi?
Ye be yavrum ye.
Çekmeyin Arzu.
Ye yavrum ye.
Ye yavrum ye.
Ye bebeğim, şifa olsun sana ye. İçeride yediğin yetmedi, bir de burada ye.
Ben aç bir insanım.